Çabbu 4. Çabbu ertesi sabah yanına yeniden gelen küçük kıza sordu. Karşılaşır karşılaşmaz. Bir hikaye olabildik mi? Bir çocuğa benzemeye çalışıyorsan çocuklar böyle yapmazlar. Bir çocuk hikayesindesin diye sen de böyle yapmak zorunda değilsin ayrıca. Çocuklar hikayenin kahramanları yan yana geldiğinde devam ettiğini bilirler. Peki ayrıldıklarında? Yani yan yana olmadıklarında örneğin yok mu olur hikaye? Hayır. Birbirlerini anladıkları gibi kalırlar. Doğru. Bunu da ancak çocuklar yapar sanırım. Çünkü çocuklardan biraz daha fazla yaşayanlar artık yan yana olmadıkları o şeyin anladıkları gibi olmayabileceğini bilirler. Zamanın kendilerine yaptığı şeyin aynısını şimdi onlara da yapıyor olduğunu kabul etmek zorundalardır. Yani buna hak verirler. Doğru bile olsa hiçbir şey olduğunu iddia eden bir bulut için gereksiz bir endişe bu. Ne olacaktı mesela seni anladığım şeyin dışında? Bir hiçbir şey daha mı? Üstelik biz bu konuda anlaşamamıştık bile. Eve kadar tutabilir misin aklında? Neden? Yazmıyor musun eve gittiğinde o günün hikayesini? Mesela akşam. Yani bu. Çabbu. Hayır, ben daha bütün harfleri öğrenmedim. Dağılıyor mu o halde? Tıpkı o sis gibi. Bunu umutsuzluğa kapılmayan bir sesle söylemişti. Ancak şimdi söyleyeceklerini söylemek için bir canlılık daha katmıştı sesine. Ben kırıştırılmış bir sayfaya da benzerim. Böylece olmaz mı her şey? En azından bir açıklama bulur kendine. Ben bütün harfleri yazmış gibi gözükürüm, hikayede yazılmış gibi, hatta bitmiş gibi de görünür. Fakat bu durumda sonuna kadar gidip olmadığı görülmüş bir hikaye olur. Bunu kimseye anlatamazsın. Peki ne öneriyorsun? Bu olanlar, bu olağanüstü günler yaşandığı gibi kalırsa nasıl hikaye olabilecekler? Bu en başından beri bir sorun değildi. Sen kafana taktın. Çünkü sen de aslında çocukça bir bulutsun. Bu olağanüstü bir hikaye değil ki. Ya, yaşlı bir gülmek <laughs> nasıl oluyormuş peki? Böyle. Küçük kız aslında sadece durmuştu. Yüzünü her türlü taklitten arındırarak kim ne anlıyorsa onu görebileceği bir boşluk taklidi yapmıştı yalnızca. Ve Çabbu da orada kendi yaşlı gülmesini görmüş olmalıydı ki içten bir gülmeye daha çok benziyordu şimdi. Fakat kendi yaşlı gülmesine gülerken yüzündeki gülmek yine hep gördüğümüz gibiydi. Bu nedenle biz göremedik onu. Ve Çabbu'nun gülmesiyle küçük kız da yüzünü geri alıp kendi gülüşünü koymuştu yerine. İkisi birden böyle güldüler. Küçük bir süre sonra hala devam eden ancak şiddeti azalan gülmesini konuşmasıyla karıştırarak "Ben gülüyorum, sen bir gülmeksin. O halde mutlaka kalıyordur bir yerlerde. Sürekli değişen bir şey olarak bunu hiç sanmam. Ama hikaye senin hikayen."